Arkadaşlar merhaba, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu video özel, yani benim için çok özel bir video olacak. Çünkü tam bir sene önce ikinci motorum Vespa Primavera'yı satın almıştım. Bu güzel günde denk geldi, arkadaşlarla buluşmak üzere Caddebostan sahiline gidiyoruz. Orada hani ufak bir piknik yapacağız. Pikniğe giderken böyle güzel manzaralı bir yol var hazır. Size Vespa deneyimlerimden bahsetmek istiyorum. İlk aldığım günden bugüne neler yaşadım, neler hissettim, neler öğrendim. İşte biraz uzun yol sayılacak yollar yaptım. Neler yaşadım, karşılaştığım zorluklar, artılar, eksiler. Her şeyi bu videoda size anlatmaya çalışacağım. Hadi başlayalım. Vespa'ya nasıl karar verdim? Öncelikle ondan bahsedeyim. Beni videolarımı daha önceden izleyenler varsa eğer onlar biliyor ama yeni gelenler için ben daha önce Honda CBR kullanıyordum. 125'lik, bundan yıllar yıllar önce Bursa'dayken. Şu anda Vespa'yı almaya nasıl karar verdim? Öncelikle İstanbul'da çok yaygın bir şekilde Vespa kültürü var diyebilirim ve ben gerçekten hem tarzı hem kullanımı hem de sağlamlığı vesaire göz önünde bulundurduğumda çok beğendiğim bir motordu her zaman ve artık scooter kullanmak istiyordum. Beni etkileyen şeylerden biri bu. Yani Vespa'nın aslında sağlamlığı, kültürü, stili çok hoşuma gidiyor. Çok da sorun yaşamayacağım bir motor almak istiyordum açıkçası. İtalyan motor almak güzeldi. Honda'dan da zira hani çok memnundum. Hiç problem yaşamadım. Çok uzun kullanmadım aslında ama yine de çok memnundum. Bir sorun yaşamadım. Vespa'yı günlük kullanımda nasıl kullanayım ondan bahsedeyim size. Genellikle işe gidip gelirken kullanıyorum ama ben her gün işe gitmiyorum. Biraz evden çalıştığım bir işim var. Ya da işte çok yakın ofisim, ona gidiyorum. Bazen de uzak sayılabilecek, git gel 70 kilometrelik sayılabilecek yolda gidiyorum. Günlük kullanımda gerçekten sorun yaşamadım. Yani şehir aralarında trafikte gidip gelirken, aralardan geçerken çok rahat bir şekilde kullandım. Böyle çok fazla zorba diyebileceğim araba sürücülerinden sorun yaşamadım. Bu arada ben de araba kullanıyorum ve bir tık daha tabii ki motorculara karşı duyarlıyım. Ya duyarlıyım demeyeyim de aynada onları fark edebiliyorum, görebiliyorum. Nereden çıkabileceklerini az çok tahmin edebiliyorum. Herkesten bunu beklemiyorum, bekleyemiyorum. Çünkü motosiklet sürmeyen, hakim olmayan biri bunu öngöremez. Birazcık bence biz de dikkat etmeliyiz. Ben dikkat ediyorum ve çok büyük problemlerle karşılaşmadım. O yüzden günlük kullanımda gayet önerebileceğim bir motor. 150'lik ile 300'lük arasında çok kalmıştık ama 150'lik gayet yeterli ve genelde ben eşimle biniyorum. Artçım oluyor arkamda. Hatta çoğu zaman hep artçım oluyor. O yüzden çok memnunum. Öyle bir Öneremeyeceğim hiçbir durum olmadı. Uzun yollarda diyebileceğim işim genel merkezimiz 70 kilometre falan oluyor git gel ve trafikli saatlerde gidip geliyorum. Hem TEM hem köprü hem E5 hepsini kullanıyorum. Ya, ara yollar falan hepsini kullanıyorum. Motorun maksimum hızı 100. 100'den sonra kesiciye giriyor ama İstanbul trafiğinde yetiyor. Motor zorlanmıyor zaten bu arada. 100 kilometre Vespa için, yani Primavera için okey, yani bir sıkıntısı yok. Dediğim gibi artçıyla ben işte yaklaşık 70 kiloyum. Eşimle birlikte 120 kiloyuz. Biz herhangi bir bayırda, kalkışta, inişte, yani hız yaparken hiçbir problem yaşamadım. O yüzden güçlü bir motor. Nelerle karşılaştım? Sorunlar, belki zorluklar, bundan bahsedebilirim. Öncelikle artçıyla kullanıyorsanız artçı ayağını koyduğu yer biraz sıkıntılı. Bunu daha önceki videolarda bahsetmiştim. Gerçekten biraz zor. Biraz problem yaşatıyor. Onun için belki AliExpress'ten yan ayaklık alabilirim ama yine de ayak koyma yerine ayağa kalktığınızda trafikte artçı ayakları pantolonunuza, ayaklarınıza değiyor, kirletiyor. Maalesef böyle bir şey var. Bu büyük bir problemdi. Bagaj kısmı çok avantajlıydı. Ona full face SB'den kaskım, AGV kaskım sığıyordu benim. Bir hafta önce, 2 hafta önce falan hem ön cam taktırdım hem de arka bagaj top case taktırdık. O bayağı faydalı oldu. Hem eşyalarımızı alıyor hem kaskımızı hem de artçı için yaslanabilmesi çok rahat ettiriyor. Yaslanabildiği için de ayaklarını daha rahat koyuyor. Böyle bir problem yaşamıyoruz artık diyebilirim. Yani bunu çözdük gibi bagajla ve ön camla. Bir yıl bekledim bunun için. Çünkü hani 300'lük motora geçme ihtimalim tekrar olabilir mi diye düşündüm. Ama biz şu anda çok memnunuz. Yani herhangi bir düşüncem yok. Selenin ön tarafında çanta asma için askı vardı. Oraya da AliExpress üzerinden bir sipariş verdim. Bu tam ortadaki akü boşluğuna gelen yere, oranın düz durmasını sağlayan. Oraya da çanta eşya bağlayabiliyorum. Yani eşya bağlamadım ama çantayı koyduğum zaman en azından sağa sola devrilmiyor. En az bunu da bu şekilde halletmiş olduk. Çok rahatsız olduğum, en çok rahatsız olduğum şey benzin deposu. Asıl rahatsız olduğum şeyi birazdan söyleyeceğim ama ilk bir kere benzin deposu, evet, hacim olarak küçük bir motor. 8 litre benzin deposu var. Benzin çok çabuk, yakıt tüketimi çok fazla değil ama hani çok fazla kullandığım için 8 litre bitiyor maalesef. 8 litreyi kullandığım zaman da Çok sık benzin almam gerekiyor. Asıl problem de burada başlıyor. Çünkü benzin deposunu açıyorsunuz. Benzin koyduğunuz zaman taşıyor. Taşmaması için de motorun başında durmanız gerekiyor ve uyarmanız gerekiyor pompacı arkadaşları. Yani ne kadar uyarsanız da, yani 10 kere benzin alsanız biri mutlaka onu taşırıyor yani. Benzin sıçrıyor, benzin çıkmıyor, silmesi etmesi çok zor. Yani benzin almak benim için artık gergin bir hale geldi. Yani benzin bitmese keşke falan diyorum artık yani. O biraz üzüyor. Onun dışında aynalar bir tık yetersiz kalabilir ama ben onunla ilgili çok problem yaşamıyorum ama bunu da okudum yani, bazı insanlar yorumlarda bahsetmiş. Bence okey. Onunla ilgili bir sıkıntı yok. Ön cam dediğim gibi ben en kısa olanı aldım. Biraz daha bu görsel amaçlı. Çok rüzgar kesmiyor. Rüzgarı kesmesini isteyen arkadaşlar daha uzun olanını alabilir. Ben memnunum. Top Gaze'i de bu motor için kesinlikle öneriyorum. Çok ihtiyacı karşılayan, çok faydalı bir ürün. Fiyatlar biraz yüksek. Buna geleyim biraz. Maalesef hani Vespa aksesuarları biraz pahalı. Ama satarken de tabii üzerine satıp ekleyip satabileceğimiz için biz biraz bunu düşünüp bundan kısmadık maalesef. Aldık. Memnunuz ama dediğim gibi biraz fazla tutabiliyor. Ben 1000 kilometrelik bakımlarını yaptırdım. Şu an 3000 kilometreye yakın kilometresi. 5000'de tekrar bakıma gideceğim. Bakımları aslında çok pahalı tutmadı bence. Çünkü hani yani 1000 kilometrelik rodaj bakımını yaptırdım. Yani arabayla kıyasladığım zaman yani evet çok ucuz değil ama diğer motorlar için de bakımlar ne durumda? Rodaj bakımı yaptırmak ne kadar tutuyor bilmiyorum. Hani kullanan varsa, yaptıran varsa lütfen yazsın yorumlarda. Onun dışında başka bir zorluk yaşamadım. Gayet memnunum. Vespa bana ne kattı? Vespa sayesinde çok güzel insanlarla karşılaştım. Trafikte karşılaştığım insanlar oldu. YouTube üzerinden tanıştığım insanlar oldu. Vespa gruplarından bahsetmiştim. Bir tanesine girdim. Çok yardımcı oldular. Soru sorduğumuz zaman mutlaka geri dönüş oluyor. Bir ailesi var. Bu ailede acil bir durum olduğunda, bir şeye ihtiyacınız olduğunda ya da bir şey danışacağınız zamanlarda inanılmaz faydalı oluyor ve herkes cidden çok düzgün, çok iyi insanlar. İnanılmaz güzel bir şey bu. Bana Yeni insanlar kattı hayatımda. Başka motor alsaydınız da olur muydu? Tabii ki olurdu. Yani Honda'dayken de ben bunu yaşamıştım. Bu gayet olabilecek bir şey ama Vespa'da bir kültür var ve bu kültür çok hoş. Yani bir Vespacı'yı gördüğüm zaman selam veriyorum, yan yana geldiğim zaman çok mutlu oluyorum. Bu konularda çok iyi, çok memnunum. Hatta böyle benzinlikte Karaköy tarafında geçenlerde kırmızı ışıkta beklerken işte bir tane Trendyol kuryesi bir abi geldi. İşte çantayı ve ön camı taktırdığımız o gün, ilk gün daha doğrusu geziyorduk. O Vespa zengin motoru falan diye böyle yaklaştı. Muhabbet ettik. Çok tatlı bir abiydi. Yani inanılmaz keyifli. İnsanlarla muhabbet edebiliyoruz. Peki biraz da videonun sonuna geleyim ben. Vespa almayı düşünenler için, eğer varsa bu videoyu izleyen, almayı düşünen arkadaşlar, ben kesinlikle Vespa'yı öneriyorum. Bütçeniz varsa 300'lük alın. Bütçeniz yoksa 150'lik de alabilirsiniz. Gayet kullanışlı bir motor. Kaliteli, hiçbir sorun çıkarmıyor. Hani mutlaka yaşanılan sorunlar var. Ben de duyuyorum bazı kronik arızalar falan oluyormuş. Benim motorumda şansıma şimdiye kadar böyle bir problem yaşamadım. Ama gayet iyi gidiyor yani. Bir sorun yok. Kimler peki bu motoru almalı? Yani çok uzun yol yapacaksanız eğer bu motoru almayabilirsiniz. Belki 300'lük alabilirsiniz. Şu çok karşılaşılan bir şey. İşte bu paraya daha iyi motor alabilirsiniz. Evet doğru. Bu fiyatlara daha iyi bir motor alabilirsiniz. Ama iyi göreceli bir kavram. Ben kesinlikle bunu tercih ederdim, Vespa'yı. Çok memnunum. Dediğim gibi yan sanayi ürünleri biraz daha pahalı olabilir ama ya dediğim gibi AliExpress'ten falan da birçok alternatifi var yani alabiliyorsunuz. Öyle problemleriniz yok aslında. Dediğim gibi bir yıllık kullanım deneyimlerim bu şekilde. Artçılı, artçısız, uzun yol, kısa yol vesaire. Ben çok memnunum. Yakın bir zamanda yaz bitmeden de belki İstanbul-Bursa arası gidebilirim. Yalova'ya gidip gelebilirim. Böyle bir hayal planım var. Yavaş yavaş uzun yola da çıkabilirim motorla. Uzun yolda biraz sele ağırtabilir, o olabilir. Dinlene dinlene onu da çözebiliriz diye düşünüyorum. O zaman videonun sonuna gelelim. İzlediğiniz için, buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir motor vlogunun da sonuna geldik. Sonraki videoda bu arada tatil vloglarıydı. Motor kullanmayı özlemişim. Yeni bir vlogla tekrar görüşmek üzere. Motor vlogla. Kendinize iyi bakın. Eğer bana destek olmak isterseniz kanala abone olup bu videoya yorum yapıp like atabilirsiniz, paylaşabilirsiniz.
Mi gözüküyordu?
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.